Sayın Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü münasebetiyle karşınızdayım. Maalesef içinde bulunduğumuz şartlar bizi bu sene uzaktan kutlamaya itti. Geçen sene bildiğiniz üzere İl Milli Eğitim'e çok güzel bir program hazırlamıştık. Oyunumuz en son Aybüke öğretmenin hastaneye kaldırılmasıyla sonlanmıştı. Peki Aybüke öğretmen iyileşti mi? Diğer karakterler ne alemde? Merak ediyor musunuz? O zaman iyi seyirler.
Ay B K Öğretmen. Heh. Heh. Açmadı. Dur bir şu Hakan'ı arayayım. Hakan da değil mi? He he. Doktor Hakan. He.
Alo.
Alo Hakan, evladım. Ben Nefise teyzen, hatırladın mı beni?
Hatırladım tabii Nefise teyzeciğim. Nasılsınız?
İyiyim, iyiyim, sağ ol. Ben Aybüke Hanım'ı aramıştım. Öğretmenler Günü'nü kutlamak için. Sen hastanedesin onunla evladım, bir konuştursana bizi.
Tabii. Bana bir dakika izin verebilir misiniz? Alo hemşire hanım merhaba.
Hakan ben.
Nefise teyze Aybüke öğretmene ulaşmak için beni aramış.
Anladım. Alo, Nefise teyzeciğim, e, senin şu an sosyalleşme aktivitesinde olman gerekiyor. Yine mi unuttun? E, şimdi sana göndereceğim isteği kabul et. Seni devam eden çalışmamıza ekleyeceğim. E, isterseniz sizi de ekleyebilirim Hakan Bey.
Çok isterdim fakat pandemiden dolayı çok yoğun çalışıyoruz.
E, tabii anlıyorum, haklısınız. Kolay gelsin. İyi günler diliyorum.
İyi günler.
Hı. Hoş geldin Nefise teyze.
Nefiseciğim neredeydin?
Necla teyzeciğim, Nefise teyze Aybüke öğretmenin yirmi dört Kasım'ını kutlamak için Hakan Bey'i aramış. O da bana haber verdi. Oradaymış.
Nefise Hanım, ilaçlarınızı almadınız mı efendim? Ne demişti hemşire hanım kızım size? İlaçlarınızı almazsanız bu Alzheimer hastalığı ilerliyormuş efendim.
Ee, niye eklemiyorsunuz öğretmen hanımı?
Ay efendim, inanır mısınız? Benim kaynımın kaynanasının ablası aynı hastalıktan mustaripti. İlaçlarını almazdı, kimse ikna edemezdi onu. Sen bir gün kızıma gideceğim diye evden çık, bin Ankara otobüsüne, soluğu Sivas dinlenme tesisinde almış.
Ee, bulabildiler mi peki Nurten Hanım?
E, evet evet buldular. Hemen eve götürdüler.
Ee, ne oldu peki? İyileşti mi?
Ha? E, yok, öldü.
Aa, hiç öyle şey denir mi? Bu kadar da patavatsız olunmaz canım. Hem Nefise Hanım'ın durumu gayet yerinde. Değil mi hemşire kızım?
Evet Ayşe'cim, iyiyim ben.
Ben Necla canım, Ayşe diğer oyundaydı.
Haklısınız Necla teyzeciğim. Tedavimiz gayet güzel gidiyor Nefise teyzeyle.
Oo, şair beye bakın. <laughs> Grubumuza fotoğraf atmışlar. Yayın evi onun şiirlerini fark ettikten sonra kendini iyice edebiyata ve gezmeye verdi vallahi.
Veda ederken bize okuduğu şiiri hatırlıyor musunuz? Ayva sarı, nar kırmızı sonbahar. Her yıl biraz daha benimsediğim. Neden dönüp duruyor havada kuşlar? Nereden çıktı bu cenaze? Ölen kim? Bu kaçıncı bahçe gördüm tarumar? Neylesin ölüm herkesin başında. Uyudun, uyanamadın olacak. Kim bilir nasıl, nerede, kaç yaşında? Bir namazlık saltanatın olacak. Taht misali o musalla taşında.
Ay efendim, onu bunu bırakın da Ayşe Hanım kimle evlenmiş gördünüz mü? Adam entel olacağım diye takıştırıvermiş bütün fularları. Hiç olmuş mu?
<laughs>
Göz var izan var yani.
Aman Nurten Hanımcığım, boş verelim bunu ya. Mehmet Beyler nereye gitmişler gezmeye?
İzmir'e efendim.
İzmit mi? Bir kız sevmiştim gençliğimde orada. E, istemeye gitmiştim, e, vermediler. E, bir de üstüne dövdüler.
İyi yapmış.
<coughs> Neyse neyse. E, neresine gitmiş İzmit'in?
Ay efendim, İzmit değil, İzmit değil, İzmir. Ee, biz bu yaz aslında oğlumla tekrar gidecektik, plan yapmıştık. Ama o gözü kör olasıca korona yok mu o korona? Onun yüzünden bütün planlarım iptal oldu.
Olsun Nurten Hanım. Bu virüs bittiğinde birlikte gideriz. Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak.
Aybüke Hanım nerede? Söylesenize.
Nefise teyzeciğim, sana söylememiz gereken bir şey var. Aslında bunu sana birkaç kez daha söyledik. Aybüke öğretmenin bitkin bedeni ne yazık ki tedaviye daha fazla yanıt vermedi. Ve dokuz Haziran sabahı ne yazık ki hayata gözlerini yumdu. Ah, Neşe arıyor. Onu da görüntülü sohbete dahil ediyorum şimdi. Tam da zamanında arıyor. Aslında size sürpriz yapacaktım ama durun alıyorum şimdi onu da konuşmaya.
Merhaba, umarım
Hoş
Merhaba.
iyisinizdir.
geldin evladım.
Böldüğüm için kusura bakmayın ancak size hemen söylemem gereken bir şey var. Hemşire hanım, Hakan'ı da ekleyebilir misiniz?
E, tabii şimdi arıyorum onu da.
Herkese merhaba. Ben de tam sizi arıyordum.
Bugün bana bir mektup geldi. Mektubu Aybüke öğretmen vefatından aylar önce göndermiş. Bana gelen bu mektubun içinde hepinize ait birer parça var. O yüzden sizlerle paylaşmak istiyorum. Sevgili öğrencim Neşe, bu satırları sizin beni sekizinci ziyaretinizden sonra yazıyorum. Hakan'ın demesine göre sağlığım iyiye gidiyormuş. Ancak ne yazık ki ben pek öyle hissetmiyorum. Diğer doktorlar da pek ümitli gözükmüyorlar. O yüzden sana bu mektubu yazmaya karar verdim. Bu mektubu huzurevindeki arkadaşlarım, hemşire kızım ve siz değerli öğrencilerimle paylaşmanı rica ediyorum.
Huzur evindeki biricik arkadaşlarım. Hayatımızın belki de en bedbaht
Belki de en bedbaht döneminde birbirimize rastladık ve yoldaşlık ettik. Sizlere veda etmek inanın çok zor. Bu hastalıkla boğuşurken hep yanımda oldunuz. Geçirdiğimiz her an için minnettarım. Ee, artık vakit geldi. Ben de o sonsuzluğa gidecek gemiye binmek üzereyim. Şu ölümlü dünyada her şey boş. Üzmeye, üzülmeye değmez. Her şey için teşekkür ederim sevgili arkadaşlarım. Canım çocuklarım, sizler benim gurur ve neşe kaynağımsınız. Biz öğretmenler Atatürk'ün önemsediği değerleri yeni nesle benimsetmeyi görev ediniriz. Onun açtığı yolda binlerce çocuğu kanatlarımız altına alıp milleti muasır medeniyetler seviyesine ulaştırmaya çalışırız. Ancak ben bu yolda mesleğimi icra ederken birçok zorlukla karşılaştım. En büyük dayanağım ve hediyem siz pırlanta gibi çocuklarla tanışmak oldu. Hayatlarınıza dokunmuş olmak, sizlere bir şeyler katabilmek benim bu hayattaki en büyük gayemdi. Umarım sizlerin üzerinde bir nebze de olsa katkım olmuştur. İşte o zaman bu dünyadan ayrılan en mesut insan ben olurum. Sizlerden ve bu hayattan huzurla ayrılıyorum. Kalan son günlerimi bu kadar anlamlı kıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.
Magusa limanı, limandır liman aman aman. Magusa limanı, limandır liman aman aman. Beni öldüren de yoktur din iman. Beni öldüren de yoktur din iman. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldum. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum. Uyan Alim
Uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun.
Karga Karaoke.
Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. İkimizin de saçları ak. Öyle durup bakışacağız. İkimizin de saçları ak. Öyle durup bakışacağız. Belki bir deniz kenarında el ele maziyi konuşacağız. Belki bir deniz kenarında el ele maziyi konuşacağız. Benim içimde yanan ateş var. Sevgilim ne zaman kavuşacağız? Benim içimde yanan ateş var. Sevgilim ne zaman kavuşacağız?
Değerli müdürüm, kıymetli öğretmenlerim. Harf devrimini yapan Mustafa Kemal Atatürk, milletimize yeni harfleri öğretmek için canla başla çalışıyordu. Bakanlar Kurulu'nun on bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde yaptığı toplantıda Atatürk'e Millet Mektepleri Başöğretmenliği unvanı verildi. Atatürk bu unvanı yirmi dört Kasım tarihinde kabul etti. Atamızın yüzüncü doğum yıl dönümü olan bin dokuz yüz seksen bir yılında yirmi dört Kasım'ın her yıl Öğretmenler Günü olarak kutlanmasına karar verildi.
Öğretmenlik kutsal bir meslektir. Sevgi dağıtıp içimizi aydınlatan öğretmenler bizi doğruya yöneltir. Bilgili kişiler olmamız için çaba gösterirler. Dünyayı tanıtırlar bize. Gerçeği, daima gerçeği, yeniliği, gelişmeyi ve bilimi anlatırlar. Yeteneklerimizin gelişmesinde yardımcı olur, doğruluk, dürüstlük ve yardımseverlik gibi evrensel değerlere ulaşmamızı sağlarlar. Bize anne olurlar, baba, kardeş ve arkadaş olurlar. Dünyanın en saygın insanları olan siz öğretmenlerimin huzurunda saygıyla eğilirim. Geleceğimiz gözlerinizde gördüğümüz ışıltılar gibi aydınlık olsun. Saygılarımla.
Okulu okul yapan konumu, binası, sınıfları değil, onu güzel, değerli, unutulmaz kılan içindeki öğretmenlerdir. Ve o öğretmenlerin öğrencilere nasıl yaklaştığıdır. Sizler akıllara yerleşmiş olan okul ikinci evdir savını gerçek kılacak kadar burayı yuvamız haline getiren öğretmenlersiniz. Atatürk'ün tasvip ettiği anlayışta mesleğini icra eden siz kıymetli öğretmenlerin derslerine girebildiğimiz için bizler çok şanslı öğrencileriz. Her ne kadar bu zor dönemde birbirimizden ayrı düşmüş olsak da aramızda oluşan bağ öyle hemen kopabilecek cinsten değil. kırk dakikayı yalnızca ders olarak görmeyip bizlerle bir şeyler paylaştığınız, hayat anekdotlarınızı anlattığınız, bizleri rasyonel fikir tartışmalarına sürüklediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Sevgili öğretmenlerim, ben Mimar Sinan Anadolu Lisesi öğrencilerinden, daha doğrusu artık mezun öğrencilerinden Buse, sizlere bütün öğrencileriniz adına teşekkür etmek ve Öğretmenler Günü'nüzü kutlamak istedim. Umarım başarılı olabilmişimdir. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Beni gerçekten sevdiysen söyle, asla hayır deme, herkese bahset. Senden, benden, bizden. Senden, benden, bizden. Eğer gerçekten sevdiysen söyle, asla hayır deme, herkese bahset. Senden, benden, bizden. Senden, benden, bizden.
Kuralı yok, kuralı yok. Hayat senin gibi gerisi yok. Yaşıyorum gelişine, takılıyorum kafama göre, kafama göre, kafama göre.
Bütün öğretmenlerimizin
yirmi dört Kasım
Öğretmenler
Gününü
tüm kalbimizle
kutlar.
Karanlık
yollarımızın ışıkları oldukları için
teşekkür ederiz.
Değerli arkadaşlarım, umarım hazırladığımız bu videoyu beğenmişsinizdir. Emeği geçen bütün öğrencilerime teşekkür ediyorum. Onları sevgiyle kucaklıyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sağlıklı günlerde hep birlikte Öğretmenler Günümüzü kutlamak dileğiyle. Sevgiler.